Günaydın, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı da can yürekten temenni ediyorum arkadaşlar. Evet, yarım asırlık tecrübeyle MERTSULTİ yine sizlerle dobra ve net açık yorumlarla arkadaşlar. Ee, benden sunum, beğeni ve yorum, paylaşım, destek, takdir sizden arkadaşlar. Bana ne kadar destek olursanız ben de o kadar size videolar atmaya devam ederim. Bak, görüyor musun? Burada böyle zirveye çıkmışsın, ellerini kollarını açmışsın. Oley, zafer benim diyorsun bak. Ama bir yolda kazanacaksın bu zaferi sevgili arkadaşım. Bunu net söylüyorum sana ve bu sabrının mükafatı diyorum bu burada. Ee, bak ellerini açmışsın karşılıklı, görüyor musun? Ne kadar ferahtasın. Ama bu ferahlığa erene kadar geçtiğin yolları, yaşadığın olayları hiç kimse sorgulamıyor. Yani e, nasıl geçtiğini sen biliyorsun. O kara günleri nasıl atlattığını benden daha iyi biliyorsun sevgili arkadaşım. Ve gözyaşların, o yüreğinin içine oturan o topak topak e, sıkıntılar var ya, seni öyle bir şeye sokmuş ki hırs ve azimle yol almaya başlamışsın. Yalnız bak, geçmişinde çok karışıklıklar var. Belki bir değil üç ayrılık. Ve, ve bu ayrılıklar peş peşe ihanet, birçoğu da ihanet diyebilirim ki son ayrılıkta bak e, gayn harfiyle birlikte kötü enerjiyle bir ayrılık yaşatmış ama bunun ailesi yaşatmış, görüyor musun? Bak kötü enerjini görüyor musun? Ne kadar kötü bir durumdasın. Ama bu durumu bile aşacak kadar sabırla mücadele etmişsin. Ve çok suskunluk içerisinde kapatmışsın kendini. İnsanlara olan diyaloglarını da kapatmışsın. Etrafına çin, set, çin seddini örmüşsün canım arkadaşım. Bak burada kucağında çocuklu bir kadın, burada bir e, erkek, darda olan hapislik bir durum var burada, görüyor musun? Bak bu hapislik durumdan feraha çıkacak bir insan, bir, bir, bir zaman süreç diyorsun ya, bir biter de bu süreçte aydınlığa çıkar mıyız? Evet çıkacaksın ama bu hapislik durumda olan insan e, iflah olmayıp akıllanmayacak, yine bazı sıkıntılarla başını belaya sokacak diye görüyorum burada. Çünkü e, bir elde durmayan bir insan diyorum.
Bu süreç içerisinde bir cenaze yaşamışsın sevgili arkadaşım. Bu cenaze de senin canını yakmış, üzülmüşsün, çok gözyaşı dökmüşsün. Ama beklenmeyen bir ölüm gerçekleşmiş ve burada da beklenmeyen bir ayrılık, beklenmeyen bir ihanet. Bu ihanet sadece partner olarak değil, kız arkadaşın olabilir, kadın olabilir. Yani yakın bir arkadaşın, erkek veya kadın, sen algıla, ondan gelen bir ihanetle de canını çok yakılmış. Ve sen kendini toparlamak için o kadar çok mücadele etmişsin ki bu mücadelenin sonunda zafer senin arkadaşım. Bak sen bir konuyla ilgili şurayı görüyor musun bak? Bir konuyla ilgili bir kötü enerji, yani bir enerji, kötü demeyeyim de enerji çalışması yapmışsın. Bak bunun adında soyadında T harfi var, görüyor musun? T harfi var, S harfi var arkadaşım. Ama bu enerji aktif halde ve bu istediğin noktaya ulaşacak bu konu. Ama bunu sen yapmışsın ve başarmışsın yani. Bunu da söyleyeyim sana. Şimdi <clears throat> önemli bir konu daha söyleyeceğim. Senin bir kıyafetin, eşyan ya da e, kullandığın bir şeylerin kayıp. Bu kayıpla ilgili canın sıkkın senin. Bu kayıp da yerine gelecek. Ama e, nasıl yerine gelecek diyeyim sana. E, nerede, ne şekilde olduğunu öğreneceksin. Yerine gelecek derken eline geçmeyecek ama nerede ne şekilde kaybın olduğunu ve buradaki hatanın ne olduğunu çözeceksin. Atın ne güzel çıkmış. Muradına eriyorsun bak. O kadar güzel bir e, muradın var ki bak at ayaklanmış ve harekete geçmiş bir halde. Bak adında soyadında L harfi, M harfi olan, O harfi olan insan kimse aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Çünkü bundan güzel bir adım, güzel bir haber geliyor. Fincanın tabanında bak fincanın tabanında bir yüzük var arkadaşım. Bu yüzük evlilik adına alınmış bir yüzük olacak. Bak özellikle gösteriyorum. Tek taş diyorum. Ama bak ama bu tek taşın ucunda bir yılan var. Bu yılan kadın bir düşman bak. Senin bu evliliği, bu nişanı, sözü neyse yapmanı asla istemiyor bak. Yılan etrafını serçe, çerçeve etrafını sarmış yani. <clears throat> Etrafını sardığı için, sardığı için bu ilişkiyi, bu evliliği gerçekleşsin istemiyor. Ama özellikle üstüne basarak söylüyorum. Bu bir kadın düşmanın arkadaşım. Tanıyorsun bu insanı ve ondan da asla böyle bir ihtimal beklemiyorsun. Bunu da söyleyeyim ve bunda da ikinci bir şoku yaşayacaksın. Bak burada oturmuş bir haldesin. Altındaki karışıklığı görüyor musun? Bütün sorunların üstesinden gelip üstüne çıkıp oturacaksın. Siz bunu hak etmiştiniz dercesine doğru yola doğru gidiyorum ben artık yeter diye e, bir tepki veriyorsun. Ve etrafındaki bu insanların karışıklığı neden biliyor musun? Samimi olarak söylüyorum, sadece kıskançlık, fesatlık.
Onda var da bende niye yok? O onda başarıyor da ben niye başaramıyorum? Onun saçı sarı, benimki niye kara? Gibi, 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 gibi. Hep kıskançlık ve fesatlıktan başka hiçbir şey yok bu ortalıkta, biliyor musun? Maalesef ki. Göze batan bir insansın çünkü çakraların temiz. Bir de tuttuğunu koparıyorsun. Kafana koydun neyse onu gerçekleştiriyorum sevgili arkadaşım. Şu arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin. Olmaz mı ya? Allah'ım bu kadar mı güzel olur? Üçlü bir vakit diyor. Üçlü bir vakit içerisinde tamamen olumlu olacak. Ne dilediyseniz arkadaşım o dileğiniz gerçek olacak. Evet, dediğim gibi zirveye oturuyorsun artık. Bütün geçmişteki sıkıntılarını bitirip şükürler olsun diyeceğin gün sayısı çok az sayılı gün geliyor ve sen ferahlıyorsun. Sevgili arkadaşlarımın dilekleri olacaksa, feraha çıkacaksa, bütün sıkıntıları bitecekse, yakın oh, hem de tezine birli bir vaat ediyor, hem de çok güzel tezine bu sıkıntıları bitireceksin. Bak artık nasiplerin dönmüş. Yani e, devran dönüyor arkadaşım ama senden yana olumlu yönde dönüyor. Bunu bir, bunu bir anla. Yani sen önüne gelen fırsatları ve önüne gelen nasipleri çok iyi değerlendir. Çünkü gün senin günün, zaman senin zamanın. Şeytan yüzler, kötü gözler, kem gözler çok fazla. Yani bununla ilgili de böyle haftada bir mutlaka sirkeli suyla yıkan, yani banyo ettikten sonra kovaya suyu koy. Yani bir iki bardak sirkeli suyu at ve o enerjiyi, nazarı, kem gözü bir üzerinden at arkadaşım. Sağdan sola doğru omuzlarından dök ki e, şifa bulabilesin. En kötü ihtimalde e, bu sirkeli suyla yıkandıktan sonra da Ayetel Kürsü'nü oku, e, İhlas duanı oku, kıbleye dönerek oku ve şükürler olsun de, ne kadar rahatladığını göreceksin. Çünkü nazarın çok fazla, gözün çok fazla. Senin ayakta durman insanları çok rahatsız ediyor. Dik durman ne çeviriyor, ne yapıyor, nasıl geçimini sağlıyor, nereden buluyor, nereden getiriyor gibi düşüncelerinin altında kötü niyet var ama hani e, ama sen halbuki helalinle ve yarı günün aç, yarı günün tok, e, tok hayatı idame ettiriyorsun ve dışarıya asla belli etmiyorsun varlığını yokluğunu. O insanlar da senin bu varlığını yokluğunu çözemediği için uydurdukları yalan hikayelerle dolu diyor falım. Sen tınlama, aydınlıktasın, yolunda aydınlık sevgili arkadaşım. Vallahi bundan iyisi can sağlığı sevgili arkadaşım. Lütfen enerjini güzel güzel gönderene her şeyin güzel olacak de lütfen arkadaşım. Ee, şifa olsun sevgili arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Takdir sizin. Beğeniyorum, paylaşım, destek. Ee, tekrar arkadaşlar söylüyorum. Yeni sayfamı açtım. MERTSULTİ Tarot Yasal. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.